Arkadaşlar merhaba. Yeni bir Minecraft videosuyla hepinize merhaba diyorum. Arkadaşlar bugün ne yapacağız derseniz, arkadaşlar gördüğünüz gibi bugün Minecraft'ta bir korku modu oynayacağız. Evet arkadaşlar, bu korku modunda yanımızda bu arada Adem var. Merhaba Adem.
Merhaba.
Burada bu kol ne işe yarıyor? Hiçbir şey olmadı. Neyse.
Okul öyle boş. Dur şunu da ben alayım, kafama takayım. Sonra başlayalım.
Tak hadi.
Taktım.
Bakayım.
Nasıl?
Oo, çok güzel. Benimki de çok güzel. Neyse hadi başlayalım.
Warning sound.
Warning.
Ha, seslerden korkabilirsiniz diyor. İnşallah korkmayız.
Açalım sesi sonuna kadar.
Blob, blob, işte her neyse burada bilmem ne forest diyor.
Sesi sonuna kadar açtım. Nerede?
Sesi sonuna kadar niye açıyorsun? Bu arada arkadaşlar ben biraz bu modu araştırdım da bloklar aslında bizim bildiğimiz bloklar.
Videodakiler duysun diye.
Sadece mod olduğu için değişik. Mesela odun var. Mesela topladığım şey bir odun.
Burada bir şey yazıyor. Adem.
Crafting table yaptım mesela. Çubuk yaptım.
Adem burada bir şey yazıyor.
Ne yazıyor? İşte bu bir orman. Ama nasıl bir orman bilmiyorum.
Yok yok, bak bir şey yazıyor. Gelsene şuraya bir bak.
Ha, bence de çok haklı. Burada ben yanlışlıkla crafting'i koydum. Bu arada Mustafa bu crafting. Gelebilirsin. Ya kılıç niye bu kadar saçma?
Uy, jumpscare yiyeceğim zannettim, bir an heyecanlandım. Ses gelince.
Çok da jumpscare yok herhalde. Burada modu ben tam bilmiyorum. Gel keşfedelim.
Koyu meşe kalaslar diyor.
Ormandan çıkalım. Şunlar bu arada odun. Bunları topla.
Şey nerede?
Ben kılıç yaptım mesela.
Crafting nerede? Crafting nerede? Crafting.
Crafting ben.
Koysana.
Tamam. Bu arada arkadaşlar modun adı Hunted Bunker.
Bu ne lan? Kılıca bak. Kazma yapalım.
Kılıç ve kazma çok saçma.
Kazma yaptım ben, hadi gidelim.
Bekle şunu şey yapalım. Arkadaşlar bu arada bize arkadaş eklemek istiyorsanız Mustafa'nın adı Mustafa Hulusi 10. Benimki de Rod ML. Burada kafalar var.
Taş kesici aldım ben. Gerekir belki taş.
Hadi.
Ne oluyor oğlum? Burası neresi?
Ay yatakları topla. Envanteri koruyu bak lütfen aç.
Açık açık. Oğlum burası neresi lan? Bu ne? Kırılıyor mu bu?
Bu arada kapıları açamıyoruz. Herhangi bir şeyde.
Kırıyorum ben bunları.
Ay.
Piston var burada. Sistem yapmış adam buraya. Redstone bloğu var.
Tamam burada bir şey var.
Redstone bloğu var bir de. Oh! Oyunun bug'ını buldum.
Ama bu büyük ihtimal bir sistem. Gel o kapıyı kıralım.
Oyunun bug'ını bulduk ya.
Kapıyı kıralım gel.
Oğlum ben yere düştüm. Oyunun bug'ını buldum bir şey.
Bak sen bana ışınlan da oyun ben kapıyı kırdım.
Oğlum burada canavar doğdu Adem. Canavar lan burada. Canavar var.
Ya bak jumpscare yersin, sakın gitme.
Bak canavar var. Ne yazıyor? Bastım. Ne oldu? Bir şey yapmıyor herhalde bu.
Jumpscare yedim. Ona bir tıklasana, bir vurmayı denesene.
Kayboldu.
Çünkü ben ona dokundum.
Ama burada. Burada bir şey var.
Mustafa bir acil yanıma gel.
Oğlum biz oyun ya geri dönelim ya neyse. Düzgünce dönelim şuraya ya. Bak ben game mode'a geçiyorum. Sonra kapatacağım ama, tamam mı? Şöyle bir yukarı çıkalım. Tamam, uçarak çık yukarı.
Evet.
Nereden indim ben? Burası mı?
He. Bak gel.
Oğlum ben nereden gelmiştim buraya?
Bir yukarı çık, hemen yukarındayım. Kır birkaç blok.
Lan burası neresi oğlum?
Seni gördüm diyor bu. Sen direkt kendini bana ışınlansana.
Locker room. Hı.
Ha. Gel. Ah, o da geliyor, geliyor, geliyor.
Burada bir yerde zırh vardı bu arada, onu hatırlıyorum.
<coughs> Evet, niye sanki jumpscare yiyorum ya.
Bakın, baka girdim.
Ama jumpscare yiyeceğim bak. Gene jumpscare yiyeceğim bak ya. Orada ya Adem yardım et. Ben çıkamıyorum buradan. Bak gene jumpscare yiyeceğim.
Ben de yiyeceğim. Ve yedim.
Geliyor. Yedik.
Ya bana attın sen.
Ben buradan nasıl çıkacağım? Aa!
Aga sana ne oldu?
Hiçbir fikrim yok. Altıma sıçacağım. Oğlum bu ne lan? Niye? Ya buradan çıkma ihtimalimiz yok oğlum. Bak. Bak yaratık sesi geliyor diye. Sonra bir anda jumpscare geliyor. Oh.
Hayır bak gel bir yukarı çık.
Taş mı la bunlar? Yukarı mı çıkıyor?
Bir kapı buldum ben merdivenleri yukarı çıktım.
Aa, jumpscare yiyeceğim. Sesi geldi. Sesi geldi. Sesi geldi.
Ana ben bir yer buldum.
Ne yazıyor burada? Ne var? They are Lord bir şeyler diyor. Hiçbir fikrim yok. Please.
Please save us.
Lütfen beni kurtarın diyor. Get the correct bir şey diyor. Şuraya kıralım. Ses geliyor da.
Ne diyor?
Gel gel.
Orada buton var.
Adam neye bastın? Körlük geldi.
You will never escape diyor. Buradan asla kaçamazsın diyor.
Körlük geldi. Emergency room'a gir. Emergency room var orada.
Kanka körlük 3'üm var benim, bir de zayıflık 6'm var.
Burada şeyler var la.
Ya burada bir yer var. Please take us diyor.
Kankam gel. Aşağı inen bir yer buldum. Burada bir tane bir yer var. Abi yere geliyor.
Ne burası ne? Jumpscare yiyeceğimiz bir yere benziyor.
Gel burada. Elevator diyor. Sakın elevatora girme.
Niye?
Ya bak sakın.
Girelim hadi. Ne zaman geçiyor bu trollü? Ya geçmiyor.
Burada bir şey var.
Neredesin?
Mustafa acil gel. Gel. Burada. Ha, burada bir adam var.
Nerede oğlum? Lan! Adem dikkat et Adem. Dalalım mı?
3, 2, 1, dal.
Ne? Beni öldürebileceğini mi zannediyorsun?
Evet. Burada dead, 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 dead yazıyor. Full dead yazıyor.
Nerede? Geliyorum. Sen de beni. Girişim. Ne yazıyor? Please water. Şöyle. Dur.
Mustafa.
Hı.
Bence biz burada kalalım. İkinci bölümünü çekelim, olur mu?
Tamam.
Çünkü evet arkadaşlar, bugün buraya kadar gelebildik. Sonraki bölümlerde buradan devam edeceğiz.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.